Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben uzman ebe Neslihan Tekeli. Sizinle bu videoda suda doğumla ilgili konuşacağız. Normal doğumun suda yapılmasıdır suda doğum. Suyun 37 santigrat dereceye çıkartılarak temiz bir küvet içerisinde doğumun açıklığının 5 ya da 6 santim olduğunda anne suya alınıyor. Tamamlanana kadar suyun içerisinde kalma durumudur. Literatürde suda doğumun artıları ve eksileri birçok uzman tarafından tartışılmakta. Şöyle ki 37 santigrat derece suyun biliyorsunuz rahatlatıcı bir etkisi var. Annenin kaslarını gevşetmekte, annenin kendini daha rahat hissedebilmesini ve ağrısının daha hafif geçmesini sağlamaktadır. Suyun masaj etkisi sayesinde anne ağrılarını daha az hissetmektedir. Endişe, kaygı ve stresi azaltmaktadır. Anne doğum yolunu açacak olan hareketleri, mesela çömeleri tarzda pozisyonları ve doğuma yardımcı hareketleri suyun içerisinde daha rahat yapabilmektedir. Kaslar rahatladığı için bebeğe giden oksijen miktarını daha rahat olmasını sağladığı düşünülmekte. Doğumun daha konforlu geçmesini sağlamakta. Suyun yaptığı masaj etkisi ve rahatlama etkisiyle ağrının azalmasından dolayı daha az ağrı kesici kullanılmasını sağlamaktadır. Rahatlatıcı olması sebebiyle annenin doğum çıkış kasları olan pelvik kaslara müdahale daha az olmakta. Epizyo dediğimiz kesi ve dokuların travması daha da azaldığı görülmüştür. Zararlar neler olduğu düşünülmektedir. Ona bakacak olursak eğer 37 santigrat derece olan su annenin damarlarını genişletmektedir. Anne ile bebek arasında 0,5 santigrat derecede vücut ısı farklılığı bulunmakta. Isındığında 37 santigrat derecelere kadar çıktığında içeride bebeğin de ısısının yükselebileceği düşünülmekte ve bebeğin kafa içerisindeki bazı damarlarının genişlemesinden ve olumsuz durum yaşanmasından endişe edilmektedir. Ayrıyeten dışarısı 37 santigrat derece, anne vücut ısısı 36 santigrat derecede. Bu durumdan dolayı hidrodinamik değişikliklere sebep olduğu düşünülmektedir. Ve bu hidrodinamik değişikliklerden dolayı anne susuz kalmakta, kan yoğunluğunun arttığı düşünülmektedir. Suyun ısısının da vücut ısısından yüksek olması sebebiyle terleme meydana gelmektedir. Bu da annenin yine sıvı kaybına sebep olmaktadır. Bebek doğarken suyun içine doğmaması önerilmekte. Ayrıyeten bazı görüşlere göre eğer doğum zor geçiyorsa, bebek makat gelişte gelmeye başladıysa, omuzu takıldıysa, vakum forceps dediğimiz bazı aletlerin uygulanması gerekebilir bebeği hızlı çekmek için. Bu gibi durumlarda suda doğumda müdahalesi zor olduğu gözlenmiştir. Doğum esnasında annenin kasları bebeğin karın içindeki organlarına bası yaparak akciğerlerindeki sıvının boşalmasını sağlamaktadır. Bazı görüşlere göre doğum yoluna girdikten sonra, yani bebeğin akciğerlerindeki sıvı boşaldıktan sonra tekrar normal suyu bebeğin yutabileceği konusunda görüşler düşünülmekte. Fakat doğumdan sonra yapılan araştırmalarda Normal doğum yapan bebeklerle suda doğum yapan bebeklerin arasında vücutta olan oksijen satürasyonu bakımından bir farklılık gözlenmemiştir. Yani doğarken bebeğin ağzının hemen su dışına çıkartılması önemlidir. Enfeksiyon konusunda da normal doğum yapan anne ve bebeklerle suda doğum yapan anne bebekler karşılaştırıldığında enfeksiyonda artış gözlenmemiştir. Ayrıca doğumdan sonra bebek kordonunun pH'ına bakıldığında solunum sıkıntısına girdiğine yönelik bir veriye rastlanmamıştır. Suda doğumu yapmayı düşünüyorsanız eğer deneyimli bir sağlık personeliyle yapmanız, yüksek riskliyseniz suda doğumu tercih etmemeniz, eğer bebeğiniz kakasını yaptıysa ya da bebeğiniz solunum sıkıntısına girdiyse suda doğumu tercih etmemeniz, bebeğin çıkımda suyun dışına alınması önemlidir. Teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın.